Clash Royale'de kutu açılmayacağım. on bir tane kutu yığmışam. Onların kutu açılımını edeceğiz. Başlayaq. Belə. E, bunu açtım. Oh yes. Güzel. Təzə karakter çıxdı. İnşallah bir efsanevi çıxar. Çünkü okuduk. Ah, tam bir tane de çıxdı. Bence bir efsanevi inşallah çıxar. Yani ne, bir, ne kadar kutu yıktım. Oo, bir tane daha çıktı. Süper. Ee, bakalım ne çıktı. Oo, yine bir tane de çıktı. Süper. İyi karakter çıkıyor. Bunlar da güzel. İki kat taç etkinliği vardı. O yüzden bunları böyle çok oldu. Şimdi bir tane daha altın sandığım var. Süper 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 gidiyoruz. Bakalım, bir maç da atacağım bu video. Da bu video biraz kısa olacak. Şöyle şuradan. Heh, burada değil, burada değil. Tamam, bunu alalım. Evet, tamam, problem yok. Şurada ne alsam? Şunu alayım yani. Yani kötü bir kart olabilir ama ne bileyim. Dört tane karakter çıktı. Tamam, şunu da atalım. Kutuları atalım ya. Gelmiş yani açılsın. Şöyle bir tane daha açıyorum. Gelen gelecek videolarda daha iyi bir kutu açılımı daha olacak. Bir de gelen gelecek sezonda e, e, buraya Clash Royale'de yani çekelim videoyu çünkü artık çok güzel şeyler çıktı ya. Barbar varlı bence güzel. Bunu buraya koyalım. Başka ne çıktı? Bunu da alalım. Bunu da zaten bu hiç işe yaramıyor top. Bunu yerine koyalım. Bunu da alacağım. Bunu da nereye koyalım? Yeni kartları denemek istiyorum. Bunu da <clears throat> şöyle yapalım. Altını yerine koyalım. Bir de bu çıktı, neymiş bakalım. Şöyle bir şey. Bunu ben bunun yerine koyayım. Zaten yani barbarlar bence iskeletten daha iyi. O yüzden böyle koydum. Şimdi yükseltmeler yapalım. Şöyle yükseltelim bunları. Ee, Brawl Stars videosu çekmedim çünkü oyun çok oynamıyorum. Yani küçük bir kutu açılımı yapmak istedim. Son zamanlar bu oyunu çok oynuyorum. Siz de oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir oyun. Kartlarım az şimdilik, efsanevim yok. Ama yine de iyi yani kartlarım. Şunları yükseltiyorum ki kalemin seviyesi falan artsın.
Şöyle tam süper bir yükseltme yaptım. Ee, on iki tane falan kutu açtık. on iki on üç tane kutu açtık. Bence süper bir kutu açılımı oldu. Yani ben bundan fazla kutu açan şimdiye kadar görmedim. Çünkü e, bugün iki kat taç etkinliği vardı. Yani şöyle burada göstereyim. Şu da şey göstereceğim. Şu turuncu şeyler. Buradaki şey elli tane iki kat, ikiye katlıyor taşları. O yüzden maçlar kazanıp getirdim böylece. Tamam. Şeyimizin seviyesi artmadı. Neyse. Yeni bir kutu açınca onu da artar. Şimdi bir bağış yapalım. Tamam, şunu bağışını yapalım da. Kulemiz hala da yükselmedi ya. Of, başka bağış var mı? Bağış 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 yapalım ya bari. Uf, keşke bağış yapabilseydim. Tamam neyse, ben kulüpten, kulüpten bir ara bağış yapıp alırım onları. dört dakika oldu ya. İki maç atıp on dakikayı tamamlarım. Şu da barbar kulüpsi, şu barbar şunu da barbar varle şöyle tamam. Süper. Güzel kartlar bence. Beğendim kartları. Şurada kutubaşı. Yani ben bu önceden oynuyorum. Ama o zaman iyi bir destem yoktu. Yani benim şimdiye kadarki en iyi destem bu. Güzel, şimdiye kadar böyle desteği görmedim. Yani diyeceksiniz zaten bu hesabım çok güzel değil. Olabilir ama ne yapayım ya, benim de çok oynamadım. Oyuna sonradan başladım ben. Yani eskiden oynuyordum ama o zaman destan ettim. Destansla falan oynuyor yani o oyunu bir hafta falan oynadım, sonra bıraktım yani. Yani iki üç haftada oynuyorum yani oyunu. Ya ben oyunlardan çok sıkılan bir insanım. Yani oyun değiştirmeyi seviyorum. O yüzden böyle oluyor. Var gönderelim. Bu fare Tomruk'a benziyor ama Tomruk daha çok, çok oluyor galiba. Ben bildiğim gibi Tomruk daha çok oluyor. <coughs> Keşke efsanevi çıksaydı ama neyse, problem yok. Bir günde bize de efsanevi çıktı. Yani bu oyunda efsane çıkması yani Brawl Stars kadar zor değil. Brawl Stars'ta zor çıkıyor efsanevi. Herkes efsanevi çıkıyor. Burada vallahi para yatırıp yani bir tane özel sandıklar var yani çokunuz biliyorsunuzdur. Atınca direkt zaten bir tane efsanevi garanti veriyor. Hep. O yüzden bu oyunda efsanevi çıkartmak çok kolay. Yani kutudan çıkartmak mesela ücretli kutunu alıp direkt çıkartabiliyorsunuz.
Maç alacağız galiba. Bence alırız. Hadi bakalım koçbaşı. Dev iskelet. E, dev iskelet ve cadı vardı. Onun ben dev iskelet aldım. Dev iskelet bence daha iyi. Ya sonra demeyin ki neden cadıyı almadı. Ben cadıyı sevmiyorum. Hayır ya. Neden attın onu? Çok büyük atıyor ya. Hemen buraya kırmam gerek. Neyse bir tane taç verecek. Hiçbir maç. Zaten bir tane maça daha gireceğim. yedi dakika oldu. Tamam. <clears throat> beşe. Sezon çok kolay yirmi üçe kadar. on üçteydim, yirmi üçe kadar çok kolay geldim. İki kat etkinlik olduğu için çok kolay oldu ben. Taç etkinliği. Brawl Stars'tan aklımda kaldı jeton. Bugün de jeton etkinliği vardı Brawl Stars'ta. O yüzden aklımda öyle kaldı. Bence Supercell'in en iyi oyunu Brawl Stars, sonra da bu. Ben Clash of Clans çok sevmiyordum. Yani Boom Beach falan da oynadım bir zaman. Ama yani bunun kadar sevemedim oyunları. Mesela Brawl Stars'tan iyi olabilir mi? Olamaz ama yine de iyi, güzel oyun. Zaten Brawl Stars hiçbiri geçemez. Bence Supercell'in çıkarttığı en iyi oyun Brawl Stars. Zaten Supercell'in oyunları çok fazla değil. İki tane oyun, beş tane, dört tane, beş tane oyunu var. Yani çok oyunu vardı da çoksu kaldırıldı, ne bileyim. Oynanamadığı için çoksu Play Store'dan falan kaldırıldı. Öyle. Yani Brawl Stars çıkarken yeni bir Supercell oyunu da çıkmıştı. O sonradan oynanmadı ve yasaklandı. Yani şey, Rozetmen'in kanalından bakabilirsiniz. Brawl Stars'ın stüdyosuna gittiğinde.
Tam bir dakika kaldı, alırım. Vurma, hayır. Şimdi şu iskeletler yok olsa şöyle bir gidelim. Tamam. Bekledim çünkü hayır ya. Korktuğum başıma geldi. Burada tamam, süper süper. Şu valini göndereyim. Hadi hadi biraz çabuk çabuk çabuk. Tamam, aldık. Aldık. Süper. Tamam, bu videoda bu kadar olsun. Bence güzel bir videoydu. Kutu açılımı yaptık. Maç bir maç kazandık. Güzeldi. Ee, Clash Royale yine gelecek. Sonra kutu basayım gelen sezon. Gelecek sezonda kutu bastım. Şey, yine Clash Royale videoları çekeceğim. Ee, sağ olun, sağlıklı kalın.